Evet, herkese merhabalar sevgili Fanatik Fenerli izleyicileri, Fenerbahçe taraftarları. Yine bir canlı yayınla birlikteyiz arkadaşlar. Evet, son gelişen haberlere göre Ozan Tufan'ın Watford'a gitmişti biliyorsunuz. İngiltere Bakanlığı'ndan çalışma izni alamadığı öğrenildi arkadaşlar. Ozan Tufan'ın geri gelme ihtimalinin olduğu söyleniyor. Yani çok kesinleşmiş bir haber olmasa da böyle bir şey şu anda birçok haber sitesinde yer alıyor ve gazetelerde de yer alıyor arkadaşlar. Ozan Tufan biliyorsunuz sezon başında ve sezon sonunda, geçtiğimiz sezon sonunda sıkıntılı bir süreç geçirmişti arkadaşlar. Bu süreçten sonra tabii ki hazırlık karşılaşmalarıyla beraber Vitor Pereira Ozan Tufan'ı beğenmedi açıkçası ve gözden çıkarmıştı arkadaşlar. Bu gözden çıkarma sonrasında Ozan Tufan'ın satışına onay verdi Vitor Pereira. Vitor Pereira da tabii ki 3'te 3 yaptı sezona. Hatta 5'te 5 yaptı Avrupa maçlarıyla beraber. Başarılı gidiyor şu anda. Ben de bu başarıyı kendisinden beklemiyordum açıkçası. Ben de Fenerbahçeli olarak sonuna kadar desteğimi veriyorum Vitor Pereira'ya. Bu şekilde gittiği sürece hiçbir zaman Vitor Pereira'ya kimse bir şey söyleyemez. Üçlü savunma oynamaz dedik. Ben de oynamaz dedim ama gayet yani Tisserand bile geçen sene büyük hatalar yapan, gitmesi beklenen oyuncu bile gerçekten kendine geldi arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da Vitor Pereira'yı kutluyorum bu başarısından dolayı. Demek ki çok disiplinli antrenmanlar yapıyor. İletişimi de kuvvetli ki bu takımı kötü oyuncular dahi bir seviyeye getirdi arkadaşlar. Biliyorsunuz 3-4-3 oynuyoruz biz. Zaten yıllardır biz 4-3-2-1, 4-2-3-1, işte Aykut Kocaman'ın sistemi, Ersun Yanal'ın sistemi, birçok sistemle oynadı. Zaten Türkiye'nin genelde birçok takımı dörtlü sistem oynuyor. Avrupa takımları Real Madrid, Barcelona, Liverpool gibi takımlarda zaten bekli oynuyor. Sağ bek, sol bek, iki tandem bu şekilde oynuyor. Tabii ki Vitor Pereira'nın tek planı bu değildir arkadaşlar. Muhakkak maçlarına göre, Avrupa maçlarına göre, zorluk derecesine göre dörtlüye de geçecektir. Arkadaşlar dün söylemiştik zaten. Biliyorsunuz Mergim Berisha ve Max Meyer Fenerbahçe'ye geldi.
Biri 23 yaşında, biri 25 yaşında, Berisha 25 yaşında. Özellikle Berisha gerçekten kaliteli bir futbolcu. Son vuruşları kalitesi ve çok güzel free kick gollerini görebiliriz arkadaşlar Berisha'nın. Ama Max Meyer gerçekten şüpheli bir transfer. Onun yanında Diego Rossi geldi. Diego Rossi adeta bir Valbuena efekti yaratabilir mi diye bekliyorum ben de kendimce. İnşallah başarılı olur. Şu anda bir transfer daha yapılacağı söyleniyor. Eğer fırsat gerçekten uygun limitlerde el verirse iki transfer yapılacağı iddia ediliyor. Çünkü sağ beke oyuncu lazım arkadaşlar. Her ne kadar sol beke ihtiyaç duymasak da hani Attila Szalai var, sol ayaklı sol bekte oynuyor. Novak var. O açıdan diyorum. Bir de bu Ozan Tufan'ın meselesi çıktı. Ozan Tufan da geri dönebilir. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa ben bunu anlayamadım. Neden Çalışma Bakanlığı İngiltere'nin Ozan Tufan'ın çalışma iznini kabul etmedi? Bu işte başka bir iş mi var? O şekilde ne bileyim pişman olup da Ali Koç ve yönetimi Ozan Tufan'ı geri mi getirmek istiyor? Bunların hiçbiri net değil. Bu yüzden dolayı da arkadaşlar şu anda dediğim gibi bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz bölge sağ bek. Kesinlikle bir sağ bek transferi olması lazım. Kadro diyorsanız, eğer kadro diyorsanız hani acaba hangi oyuncularla oynayacak Pereira diyorsanız benim fikrim 3-4-3 oynuyorsak biz 3-4-3'ün orta sahanın dörtlünün sağında Valencia kesin oynar. Ortada Gustavo kesin oynar. Onun dışında Gustavo'nun yanında İrfan Can oynar arkadaşlar. Gayet de başarılı olur. Başakşehir'de de o şekilde oynadı. Sonra orta sahanın solunda da Ferdi Kadıoğlu gayet güzel gidiyor. Fakat Pelkas'tan asla vazgeçmem. Muhakkak Pelkas oynamalı. Önde yine 3-4-3 kişi kaldı. 3 isim kaldı. İleride Berisha, yedeği Serdar Dursun. Solda Mesut Özil. Sağda da yine Valencia veyahut da orta saha oyuncularımızdan Valencia'yı ileriye de alabiliriz tabii ki. Orta sahanın dörtlünün sağına dedim ama Valencia'yı ileriye de alabiliriz arkadaşlar. Diego Rossi'yi de sağa aldığımız zaman bütün problem zaten çözülüyor. Çünkü aklıma gelmemişti biraz önce. Diego Rossi'yi de sağa aldım. Gerçekten kaliteli bir kadro oluyor. Az kadro böyle olmalı bence. Diğer altyapıdan gelen Muhammed Gümüşkaya, Arda Güler, bunlara da skor alındıktan sonra son 20 dakika eğer hocamız oyuna sokarsa bence daha başarılı bir takım olacağımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun ve beğenin, desteklerinizi bekliyorum.
Yani Pereira'dan ben de bu şekilde bir başarı beklemiyordum açıkçası ama hocamıza destek veriyorum tabii ki. İnşallah başarılı oluruz. Şampiyonluğa emin adımlarla ilerleriz. Çünkü önemli olan Fenerbahçe. Önemli olan Mesut Özil falan değil. Önemli olan Fenerbahçe. Tabii ki Mesut Özil'i de kaybetmememiz lazım. Muhakkak desteğimizi vermemiz lazım. Çünkü Mesut Özil gerçekten eğer kendini düzeltirse, fizik kondisyonunu yerine getirirse dünyada sayılı oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Bu da bizim elimizde. Biz Mesut Özil'i kullanmalıyız. Diego Rossi bile ne diyor? Röportajında transfer olduktan sonra, Fenerbahçe kulübüne imzayı attıktan sonra ne dedi? Mesut Özil gibi bir oyuncuyla oynamak çok heyecan verici benim için dedi. Demek ki sadece Mesut Özil için bile futbolcu gelebiliyor Fenerbahçe. O yüzden ona göre düşünmek lazım. Mesut Özil'i de harcamamak lazım. Bu tür polemiklere de fırsat vermemek lazım arkadaşlar. Evet. Sağ beke umarım iyi bir transfer gelir. Bir sürü haber ve isim çıkıyor ama şu anda belirli bir isim yok arkadaşlar. Ama şu anki kadroyla bile ben bu takımın şampiyon olabileceğini, yani şampiyon olma potansiyelini olduğunu düşünüyorum. Tabii ki karşı rakiplerden bir Sergen Yalçın var. O da gayet başarılı, iyi taktisyen ve takım birlikteliğini oluşturmuş bir teknik adam. Vitor Pereira umarım hepsine karşı bir taktik, düzen, disiplin içerisinde takımı geliştirebilir arkadaşlar. Ben şunları da söylemek istiyorum tekrar. Vitor Pereira'ya destek veriyorum sonuna kadar. Fakat yine şunu söylüyorum. 2 ay önce Mergim Berisha gelecek deseydiler. Ali Koç'un açıklamalarından sonra işte yıldız transferler gelecek. Nokta atışı transfer. Ben kötü oyuncu demiyorum. Siz bunu kabul eder miydiniz? Kabul etmezdiniz işte. Olay bu. Örnek. Kusursuz, tamamen soru işaretsiz santrafor söyleyeyim size. Karim Benzema, Suarez. Demek istediğim bu yani. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Evet arkadaşlar. Yorumlarınızı, önerilerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Bakın ne kadar destek verirseniz Fenerbahçe'miz her tarafta gelişir. Her tarafta bazı karşı lobilere karşı güç oluştururuz. Benim buradan hiçbir çıkarım yok. Ben Fenerbahçeliyim. Sadece sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Yani bir sürü kanal olabilir, bir sürü şey olabilir. Ama bir abone olup abone olmak butonuna basmak ve beğeni butonuna basmak çok zor olmamalı arkadaşlar. Evet. Şimdiden beni dinlediğiniz için hepinize arkadaşlar çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Umarım galibiyetlerle, güzel videolarla, canlı yayınlarla karşınızda olurum arkadaşlar. Muhakkak ki siz bu yorumları izlerken bile hani galip geldiğin zaman insanın izlemesiyle mağlup olduğu zamanki izlemesi aynı bile olmuyor. O yüzden hoşça kalın, mutlu kalın.